ve borsa dolandırıcısı. Görüyor musunuz bu resmi? Albüm bir. Gelelim. Kim bu?
Fatih Tezcan.
Soy ismi neydi bunun?
Tezcan.
Tezcan.
Fatih Tezcan.
Fatih Tezcan. Neyden yargılanıyor bu adam?
Engelli bir çocuğa tacizden.
Neyden yargılandığını benim söylememe terbiyem müsaade etmiyor. Bu Fatih Tezcan din, ahlak, vatan, millet, bayrak dersi veriyordu. Fatih Sultan Mehmet'ten bahsediyordu. Bugün tacizden cezaevinde. Kimle resmi? Süleyman Soylu'yla. Gelelim. Bakalım. Mersin. Sulama Kooperatifi Başkanı. üç yüz milyon dolandırmış çiftçileri ve Mersin'i. Kimle resmi? Süleyman Soylu'yla. Tesadüf. Gelelim. Aa, danışman Serkan Taranoğlu. Ben bununla resmi çıkmamıştı. Dün gördüm, rahatladım. Cumhurbaşkanı danışmanıyla da resmi var. Bu adam istifa etti. Soylu ediyor mu? Gelelim. Bitmesini ben de çok istiyorum. Kim bu? Ali Osman Akat. Uyuşturucu ticaretinden tutuklandı. Kimle? Süleyman Soylu'yla.
Yanlış gelmiş uyuşturucu, öyle diyor.
Gelelim.
Yanlış adrese gelmiş.
Gelelim. Kim bu? Meşhur Kürşat danışmanımız. Kokain çekerken yakalanan. Kimle? En çok bunu büyüttüm bakın.
Pudra şekeri. Pudra şekeri.
Süleyman Soylu'yla.
Evet. Adını söylemiyoruz. Pudra şekeri diyoruz.
Bakın. Şeyhmuz Özkan. Kimle? Kokain ticareti. Yargılanıyor. Süleyman Soylu'yla. Şimdi böyle bir İçişleri Bakanı'nın varsa bu ülkede